Bu yaşa kadar benim her şeyi halletmiş olmam gerekirdi ama ben yönümü kaybetmekle ve nereye gideceğimi bilememekle meşguldüm diyorsan bu videoyu sonuna kadar izlemeni tavsiye ediyorum. Dün burada bir anket açtım ve ankette şunu sordum. Son yıllarda hiç ne yapıyorum ben ya dediğiniz bir dönem oldu mu? Ve üç seçenek koydum. Evet, hayır, çokça. Bu ankete tam yüz kişi katıldı. yetmiş altı kişi evet, yirmi bir kişi çokça ve sadece üç kişi hayır dedi. Bu veri benim ilgimi çekti ve dünyada ve Türkiye'de acaba durum nedir diye araştırmaya başladım. yirmi beş otuz üç yaş arasındaki genç yetişkinlerin yüzde yetmiş beşi, yani bu ne demek oluyor biliyor musun? Bir arkadaş grubu dört kişi kahve içmeye gittiğinizde üç kişi çeyrek yaşam krizinin içerisinde. Yani dört kişiden üçü yönünü kaybetmiş, nereye gideceğini, hangi kariyer yolundan ilerleyeceğini, hangi ilişkiyi seçeceği konusunda kafası karışık, basit bir tabirle bilmiyor. Bu kadar majör bir problemin içerisindeyken genç yetişkinlerin yönünü kaybettiği zaman ne yapacağına dair hiçbir kaynak da yok. Ama ne demişler? Eğer bir şeye ihtiyaç varsa ve o henüz yapılmamışsa onu sen yap. Bu düşünceden yola çıkarak size ücretsiz bir dosya hazırladım. Yönünü kaybettiğinde okumak istersen yorumlara yön yaz, sana da göndereyim.